Evet arkadaşlar. Şimdi sizlere Instagram'da favori hikaye kapağı oluşturmayı göstereceğim. Şöyle. Bu işin son safhası. Videoya buradan başladım. Bitti diyoruz. Evet, şimdi yapmamız gereken Instagram profil sayfanıza geliyorsunuz arkadaşlar. Ben şöyle aşağıya 2-3 tane yaptıktan sonra videoya çekeyim. Gözüksün, nasıl olduğu da gözüksün diye istedim. Hemen buradan yeni diyorsunuz. Burada daha önce hikayede paylaştığınız şeylerden birini seçiyorsunuz. Benim şu an bunu daha yeni düzenlemeye başladığım için öyle çok fazla hikaye kısmı yok. Şuradan mesela daha önce bir video şey paylaşmışım. İleri diyorsunuz. Buradan hemen kapağı düzenle diyorsunuz. Galerinize giriyor. İleri diyorsunuz arkadaşlar. Kapak resminiz tamamsa bitti diyorsunuz. Bunu ne yazacaksanız artık açıklamasına. Mikro fotoğraflar için olsun bu. Tamam diyorsunuz. Burada çıkıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Daha sonra da bunu düzenleyebiliyorsunuz içine girip. Şuradan hemen daha fazla diyor. Öne çıkarmayı düzenle diyorsunuz. Hemen kapağı düzenle. Başlık kısmı. Bunları düzenleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın.